Merhabalar, bugün sizlerle şu güzel manzara eşliğinde yer fayanslarını yenileyeceğiz. Şöyle bir stencil buldum. Üzerine desen uygulamak istiyorum çünkü düz bir boyama olsun istemiyorum. Alanımız çok büyük diye bu tarz büyük desenlerle kullanabilirsiniz. Daha rahat olacaktır yenilemek için. Kullanacağım malzemelerden biraz bahsedeyim. Bu alan için koyu antrasit rengini kullanacağım. Multi-surface boyaları tercih ediyorum ve sulandırmadan kullanıyorum. Bir tane rulonun girmediği alanlar için bir fırça. Bir rulo olacak. Ben yine büyük rulo tercih ediyorum. Alanımız çok büyük diye. Bir de şu e, genelde duvar boyaları için, e, elimizin ulaşmadığı yerlere ulaşması için kullanılan bir aparat. Ben bunu eğilmeden boyama yapabilmek için bunun ucuna takıp kullanacağım. Öncelikle köşelerden başlıyorum boyamaya, sonra rulo ile devam edeceğim. Evet, antrasit rengini tüm alana uyguladık. Sıra şimdi stencil'da. E, stencil'ı şu şekilde bantlarla sabitlemeyi tercih ediyorum. E, spreyi sıkmıyorum. Bazen çünkü yapışkanlığı kalıyor. E, gergin bir şekilde takmanız yeterli. Bundan sonrası biraz uğraştırıcı fakat çok keyifli. Şöyle bir ruloya e, rengimizi yüklüyoruz. Ben yine açık beyaz kremimsi bir ton tercih ettim. Sonra alana çok fazla bastırmadan uyguluyoruz. Bu önemli. Çünkü kenardan taşmalar olabilir. Rulodaki boya biter bitmez tekrar yüklüyoruz. Fazlasını atıyoruz. Tekrar alana uyguluyoruz bu şekilde. Evet, sanırım en keyifli kısmı bir stencil'ın açılışıdır. Ben genelde bir videosunu gördüğümde mutlaka sonuna kadar izlerim. Ne çıkacak çok merak ediyorum çünkü.
Şimdi desen devamlılığı olan bir desen. Şuradaki çizgilerini üst üste oturtmaya çalışıyorum ki kayma olmasın. Sanırım en çok gelen sorulardan birisi de e, yer fayansı yaparken köşeleri nasıl yapıyorsunuz oluyor. Burada yine stencil'ımızı e, bantlar desteğiyle sabitliyoruz. Ama şu alan biraz boşlukta kalıyor. Onu da şöyle yapacağız. Diğer alanları bitirdikten sonra uca doğru geliyoruz ve ruloyu gidebildiği yere kadar götürüyoruz. Bu bize ne sağlayacak? Deseni bir kısma kadar çıkarttıracak. Sonrasındaki alanı da biz fırçayla tamamlayacağız. Çünkü pütürlü bir doku olacak. Şimdi açtığımda göstereceğim. Bu arada şu şekilde yan duvara taşmaları olacaktır. Onu önemsemeyin. Kendi rengiyle onları kapatacağız, granit rengiyle. Şimdi şu şekilde gösteriyorum. Evet. Şu köşeler gördüğünüz gibi tamamlanmadı. Biz onu ince bir fırça yardımıyla tamamlamış olacağız. Şunları da sonrasında kendi rengiyle gidereceğiz. Merhabalar. E, fayans desenlerinde ikinci gündeyiz. E, neler yaptık dün? Dün multi-surface boyalarla alanı önden bir boyamıştık. Birkaç saat kuruduktan sonra da şu desen için bir stencil uygulaması yaptık. Ee, şimdi de şöyle vernik aşaması olacak. Öncesinde tabii bazı rötuşlar isteyecek. Ee, köşelerde taşmalar olacağından bahsetmiştim. Şimdi o taşmaları ve e, tamamlanmayan alanlar vardı yine köşe kısımlarda. Onları tamamlayacağım. Evet, bahsettiğim taşmalar şunlar. E, ruloyu sonuna kadar götürdüğümüz için mutlaka şu karşı tarafa bir taşma oldu. Önce onu gidereceğim. Normal boyasından alıyorum antrasit rengi ve şu alana uyguluyorum.
Bir de şuradaki desenlerin tamamlanmasından bahsetmiştim. Onu da dün uyguladığım krem tonunda bir fırçayla sonuna kadar getireceğim. Çizim kabiliyetinizin olması gerekmiyor. Sadece şu kadar sonuna kadar düz bir şekilde götürmeye çalışıyorum fırçayla. Bir de şu açıdan göstermek istedim daha detaylı. Deseni köşede bitirmiş gibi gösteriyoruz. Kullanacağım ürün vernik için e, İsonem markası sıvı cam diye geçiyor. Solvent bazlı olduğu için koku yapıyor maalesef. E, dış meka- mekan olması bizim için biraz avantaj olacak. E, şöyle uygulanıyor. Bundan yedi ölçek, bundan da bir ölçek konuyor. Farklı bir kapta karıştırılıyor. Ben bu kap içerisinde karıştırdım. Yine bir rulo yardımıyla uygulayacağım. Bu duvar rulolarından tercih edebilirsiniz. Bizim kullandığımız kadife rulolar maalesef burada etkili olmuyor. Şişiyorlar hemen. Ben daha önceden denedim. Şimdi başlıyoruz. Ürünümüz kapta olduğu için şöyle alana biraz dökeceğim. Sonra ruloya yükleyeceğim. Parlak bir boya. Şöyle köşeleri önden halletmek istiyorum. Köşeden sonraki alanlar kolay. Uygulama yaptıktan sonra ilerleyemeyeceğim için sıralı ilerlemem gerekiyor. O yüzden şimdi uğraşıyorum. Tekrar dönüşüm olmayacak çünkü. Ortamın tozdan arındırılması lazım. Fakat dış mekan olduğu için burası yarı açık olduğu için tozu maalesef bir yere kadar engelleyebiliyorum. Vernik öncesinde süpürme yaptım ama dışarıdan mutlaka ağaçlardan tozlar geliyor. Evet, detayı ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama şöyle cam gibi bir parlama yapıyor. Sonra yirmi dört saat beklemeye alacağız. Birkaç gün sonra da eşyaları yerleştirmiş olacağız.